Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün benim Iraklı dostum The Memocan'ın evindeyim. Dün geceyi burada geçirdim. Burada çocukluk arkadaşım bir kuaför var. Ona randevum var ve kuaföre gidip insana döneyim diyorum. Yani çünkü şu saçım başım bir haline bakın. Bu arada yeni uyandım. Evet, şurada gördüğünüz Memocan. <laughs> Yani şunu demek istiyorum. Baytar'a gideceğiz. Tıraş şekli, bakım şekli falan. Sizler de bu aşamaları göreceksiniz. Mehmet'in şöyle bir özelliği var. Aynı yani kadınlar gibi diyeceğim. Kızlar bana bu sefer kızacaktı. Neyse. iki saat hazırlanamıyor arkadaşlar. iki saat hazırlanamıyor ya. Hala hazırlanacak da biz çıkacağız yani. Randevu ikideydi.
Sen benim arkamdan mı konuşuyorsun?
Şu an saat iki neredeyse. Arkandan değil, buradasın ya. Önünden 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 konuşuyorum.
Yo döndüm ya, arkamdan mı konuşuyorsun?
<laughs> Ve arkadaşlar bir tişört var şu an üstümde. Bu tişört sanki böyle komando kıyafeti gibi. Şu an yanıyorum yani. Onun için bir üstümü değiştireceğim. Böyle üstümü değiştirip inerim herhalde. Uf, felaket sıcak. Şu teri görüyorsunuz değil mi ya? Arkadaşlar tişört kıtlığı yaşıyorum. Dün renkliler yani siyahlarla beyazları aynı anda yıkadık. Bir risk aldık. Her şeyim yıkandı. Altındaki eşofman bile affedersiniz. Şu an bel kısmı ıslak yani. Üstümde kuruyacak. Öyle söyleyeyim. Neyse, siyah yakıştı değil mi? Biraz dar ama yakıştı bence. O zaman hadi gidelim. Arkadaşlar şu an Mehmet tripodu unuttu. Mehmet! <laughs> Dedi ki kanka sen al, sen al. Hayır dedim, sen alacaksın kardeşim. Gidip sen alacaksın. <laughs> Şu an almaya gidiyor. Arkadaşlar inanın sandığınız kadar kolay değil. <laughs> İnanın sandığınız kadar kolay değil. İstikamet kuaför. Karnım ağrıyor diyorum Mehmet'e. Bana diyor ki ya kanka diyor işte caddede bir şeyler yeriz. Zaten mercimek, sabah mercimek içtik. Mercimek çorbası içtik. İşte mercimek diyor dört günlüktü de diyor. Hani ondan diyor bozulmuş biraz. Karın ağrın ondan olabilir diyor. Ulan dört günlük mercimeği, bozulmuş mercimeği nasıl sen bana yediriyorsun ya? Hiç mi utanman arlanman yok? Sana diyorum ha.
Sa- seni doyuran birisi de nasıl öyle konuşuyorsun?
Bırak ya. Kardeşim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Maske zorunluluğu bitmedi mi kuaförde ya?
Çok devam ediyor ama
Benim çocukluk arkadaşım. Yani yabancıya tıraş olmuyoruz arkadaşlar. Bizi yabancı kesemez.
bizde her şeyden önce dostluk doğrudur.
Kaju.
Salonumuzun markası.
Doruk. Büyü yapabiliyor bu kediler, biliyorsun değil mi?
Bak bak. Sıfırla kestim tüylerini, görüyor musun?
Ha, aga be. Kaju ne yaptılar sana be oğlum?
Kirli sakal gibi duruyor ya, senin sakalın gibi. Maskeni çıkarabilirsin, rahat ol.
Evet arkadaşlar. Maskeyi çıkartabiliyor muyuz?
Çıkar çıkar.
Bitti değil mi o iş? Ha, tamam.
Kimse olmadığı için zaten
Dışarıda insanlar
Tamam o zaman.
sıkıntı olmaz.
takmıyor biz burada.
Tamam şimdi arkadaşlar bakalım. Kuaförüme güveniyorum. Şöyle beni insana çevirsin. Malum koronadan bir adam gibi tıraş olamadım. Anca saç kısaltabildim.
Diğer videolarımı izleyenler bilirler. Ayda saçlarımı yaktı. İçinden geçirdiği saçlarımın böyle mahvoldu yani. Bakalım şimdi neler olacak göreceğiz.
Önce bir saçını yıkayalım, temiz temiz.
<laughs> Ciddi misin sen ya?
He.
Boş ver ya.
Yıkamayayım mı?
Boş ver, yıkama ne gerek var ya.
Gel sen temiz insansın. Şimdi duş alıp geldim.
Aynen, daha yeni zaten duş aldım ya.
Tamam o zaman sıkıntı yok.
Yeni dediğim bir beş on gün önce falan ama. Şaka şaka lan. Böyle aldım. Memo!
Öyle şakalar yapma.
Şimdi sen işini bilirsin, sana karışmıyorum. Tamam mı? Spontane bir şey yap bize. Emin. Şeyler değişmiş artık. Bunlardan kullanılıyor ama bu açıldı kanka.
Yerleri pek randımanlı değil.
Değil mi?
Üstüm başım full kıl oluyor. Bunları da dezenfekte ediyorum.
Bunlar da dezenfekte ediliyor. O güzel.
Şu eldivenlere bir türlü alışamadım. Eldiven var şu an ama hiç rahat değil ama. Eee nasıl gidiyor?
Ya Emin nasıl gitsin? Dalmışım gitmişim ha, bir şeyler düşünüyordum.
Aa, fark ettim o yüzden.
Kendimi sünnet edilecek gibi hissediyorum lan şu an.
Uyandırayım dedim.
<laughs> Garip oldum ha. Yani hayat işte, yaşıyoruz. Yaşamaya çalışıyoruz.
Antalya'ya ne zaman gidiyorsun?
Antalya'ya tekrar ne zaman gidiyorum bilmiyorum da Antalya'yı özledim ya. Antalya'yı özledim.
Gideceğim falan dedi ya ondan.
Gidecektik işte tekrar. Biz gittik geldik bir daha.
Neresini kesmişti?
Bak o yukarıda bir yer. Ha, o taraftan bir yer aldım.
Parça aldı ha.
Büyük bir parça aldım ama. TikTok cezalı yarışmada Ayda kazandı arkadaşlar.
E, yanlar da sararmış.
Her yeri sarardı ya Emin.
He.
Her yere sürüldü açıcı.
Bir de şöyle hava sıcak ya, güneş gördükçe daha da çok açılıyor.
Hadi be.
He.
Allah Allah.
Bilmiyorum ama öyle oldu. Güneşin etkisi çok oluyor. Yanlar geçen bu kadar sarı değildi. Şuralarını görüyor musun?
Doğru, ben de fark ettim aslında biraz açıldığını.
Parlıyor. Güneşten oluyor. O ne lan? <laughs> Arkadan ses efekti. Sinyal veriyor. Şey de dediğin tüysüz olacak abi. Eve tüy mü dökmeyecek.
Saldırıyor mu? Ben böyle kedi olsam saldırırım ha dağa taşa.
Ya tabii. Sen böyle kedi olsa.
Burası tüyleri uzamıyor ama morallerim bu.
Sen bunu süs olarak buraya as.
Yok, uzamıyor.
Süs olarak oraya otur hemen.
Uzamıyor işte değil mi?
Süs olarak bir yere. Buranda saç dökülmüş ha.
Nasıl dökülmüş lan?
Saç kıran belki çıkabilir.
Dalga geçme.
Yok dalga geçmiyorum, ciddiyim süper.
Nasıl lan?
Görüyor musun?
Evet, ne olmuş oraya?
Oranda kıl yok.
Niye yok?
Saç kıran olabilir.
O nasıl oluyor?
Saç kıran, saç kıran bilmiyorum hani belli bir yerde kıl dökülüyor falan, büyüyor böyle.
Yo. Yeri lan.
Dişi ise sıçrıyor falan.
Aynen yayılıyor.
Dalga geçmeyin oğlum.
Yok vallahi.
Vallahi şaka yapmıyorum bu sefer ya.
Ayda a- Ayda orayı kesmiş olamaz mı daha fazla?
Nokta yok.
Yok oğlum, orayı kesmiş olamaz.
Yok burada kıl yok. Kesik falan değil. Direkt kıl yok. Bak burada kıl çıkmıyor.
Bakayım.
Bir iki tane var.
Bakayım bakayım.
Seyret. İçinde kıl çıkmıyor, büyümüyor yani.
Niye acaba?
Kesik falan değil.
Makineyle mi kestiler?
Yok ha, kesik falan değil. Çi değil.
Eminsin değil mi?
Gel bak gör.
Kanka bence bence sivilce çıkmıştır burada, ondandır.
Kesik olsa sıfır olabilir.
Çünkü hiç gözükmüyor zaten. Yandan öyle gözüküyor.
Allah Allah.
Kıl var da içinde. Çok şey değil.
Onun bir çözümü vardı ya, öyle bir şey varsa da.
Allah Allah.
Var.
Acil ama şey yapmak lazım.
Ne oğlum o, bak beni şu an tribe soktun ha. Bartu Bartu.
Bartu.
İkisi de aynı.
Efendim abi.
Ne var arada?
Benim benim kızım seninle çok tanışmak istiyor.
Bu tabii ki abi.
Bir, şimdi gelecekti normalde buraya da kalabalık diye getirmedim onu buraya.
Tamam, cuma günü ne dersin?
Tamam, öyle bir gün ayarlayalım da.
Tamam, cuma günü abi, hatta Ayda da gelecek, kız arkadaşım da gelecek.
He tamam, olabilir, olabilir.
Ya onlara zaten hasta kalalım.
O onu da kesin tanıyordur zaten.
Aa, tan <laughs> tanımaz mı?
Yüzde yüz tanıyordur.
Takipçiniz yani.
Onları çok...
Ha, yüzde yüz. Saçın yanlarını beğendim ya. Şu saç sıfırken benim.
Önce bir yanında.
Ha oraya
İki tane var benim.
Aa maşallah abi.
Şu, şu senin tan çok tanışmak için. Az önce aradı beni, geleyim.
Allah bağışlasın.
Ağladı biliyor musun yani?
Eyvah eyvah.
Eyvah.
Cuma o zaman Allah'tan bir mani çıkmazsa ben burada olacağım zaten.
Tamam. Tamam inşallah. İnşallah.
Bartu seni takip etti. Beni takip etmiyorsan engellerim seni.
Ayıp sana.
Çok net yani.
Ayıp sana Sezer abi.
Çok net yani anladın mı?
Ayıp sana Sezer abi.
Neydi Instagram hesabın abi? D J Sezer miydi?
Abi sen bir mesaj at ama boş.
Beni bu ülkenin... Berkcan, Berkcan'ı da öyle engelledim.
Aynen aynen.
Berkcan var ya.
Boş bir mesaj atarsan abi. TikTok aç kendine. TikTok Sezer abi.
Yok oğlum işte siz varsınız. Bir düşünsene TikTok'a giriyormuşum Serdar abi.
<laughs> Ben giriyorum aslında.
Ne espriler yaparım var ya, hayırdır ha.
Niye tüm ünlüler kullanıyor?
Aslında bizde çok orijinal espriler var ya.
Bence bence var ya, yenilikçi olman lazım abi. İşin internetse yenilikçi olman lazım. İşin piyasaysa yenilikçi olman lazım.
Sezer abi gel birlikte girelim abi.
Ben razı kardeşim benim ya.
Savannah, I'm coming home, Savannah.
Burada iş yapmaya versene.
Hangi dilde kanka bu?
Evet arkadaşlar, her yerim şu an kıl içerisinde. Saçım da daha yıkanmadı yani. Bitti ama yıkanmadı. Tam şurada bir saç kıran çıkmış. Bu saç kıran da sinirden, stresten çıkıyormuş. Şimdi saç kıran için bir tedavi uygulayacak Emin. Bakalım neler olacak.
O arada yapsaydın da şeyini.
Var ya kaşı şu zamana kadar ömrümde kaş aldırmadım.
Yapacağım.
İlk kez kaşımı sen aldın ha geçen sefer.
Ayda demiştin cımbızla falan oluyor mu?
Ayda ayda altı şu altıcı
We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a start.
sarımsak ya. Sana kafam, kafamı mı keseceğim?
Efe nerede?
Buram buram sarımsak koktu.
Biz zaten anlaştık. Canlı yansa da bana bir şey demeyeceğim.
Sana ne diyeceğim kardeşim? Sen işini yapıyorsun. Allah Allah.
Oraya tabi.
Tamam.
Tamam mı paşa?
Tamamdır abi.
Çok kurcalama, elleme ki mikrop kapmasın yani. Zaten bir hafta sonra o kabuğu düşer yani.
Tamam. Bıyığımız da beyaz çıkar. Yıkayacağım mı kafayı?
Ha, tutalım ya.
Tamam tutalım. Ya o sarımsağın ne anlamı kalacak ki? Gitmez mi?
Yok yok yok, daha o zaten yedi onu ya.
O ben ona yedirdim abi.
Şey gelmiyor. Yürüdüm yollarım. Saçlarım iyi oldu ya.
Evet böyle daha da fena bir şey oldu.
Tamam.
We were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the Savannah, I'm coming.
Evet, tıraşımız bitti gördüğünüz gibi. Saçımızda bir saç kıran çıktı, tedavi edildi. Şimdi ödevimizi yapacağız. Videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala beğenip abone olmayı unutmayın. Ne kadar bizim borcumuz? Yok mu? Tamam.
Borç borç yok.
Kendinize iyi bakın.